Merhabalar, ben Hatice Kaya, kırk iki yaşındayım. İki kız annesiyim. yirmi iki ve on yedi yaşlarında iki kızım var. Ee, Oriflame'e iki yıl önce başladım. Sevgili üst direktörüm Ayşegül Köycü ve Cem abi sayesinde. Ee, Cem abi bana teklif ettiğinde hayır dedim, asla istemem dedim. Tamam dedi, ısrar etmedi ama tabii benden asla vazgeçmediler. Tekrardan ben Ayşegül'ü çalışma sistemini gördüğümde kabul ettim. Ama bir yıl boyunca aktif olmadım. Çünkü kataloğa baktığımda kendime uygun iş olarak, para kazanacağım bir iş olarak görmedim. Ama bir yıl bu, e, sonra sevgili direktörüm, direktör olduğunda çocuğuna bakmak için Antalya'ya seminere katıldığımızda orada şirketin büyüklüğünü, e, kazançlarını ve herkesin yaptığını görünce fikrim değişti. Benim de ufkum açıldı. Ben de yapabilirim dedim ve ekip kurarak başladım. Ekibimde bir sürü arkadaşım şu anda maaş alıyor. Onlara para kazandırmak, onların hayallerine kavuşturmak beni çok mutlu ediyor. Hayalini bile kuramadığım İsveç'e gittim. Orada, orası Oriflame'in doğduğu yer. Altı günü rüya gibi geçirdim. Bu duyguyu herkesin yaşamasını isterim ve herkes yaşayabilir. Yeter ki siz isteyin. Ne hayaliniz varsa asla vazgeçmeyin. İstikrarlı, düzenli çalışmak sizleri başarıya götürecektir.
E, Hatice Kaya bir lafı var, ben çok etkilendim. Robot gibi çalışıyorum ve kendime ayıracak zamanım yok diyordu.
Evet, gerçekten öyle. Robot gibi sabahtan akşama kadar her gün, hafta sonları dahil her gün işe, hiç kendime vakit ayırmadan her gün işe gidiyor, gittiğimi fark ettim Oriflame işine girince. Ama şimdi kendi işimin patronuyum. Çalışma saatlerimi kendim belirliyorum. Paramı istediğim kadar artırma şansı kendi elimde. Ekibimde birçok bayana para kazandırıyoruz. Onların e, maaş almaları beni çok mutlu ediyor. Hayalim, hedefim, ekibime katılan tüm arkadaşlarımın ellerini sımsıkı tutup onları maaş kartlarına ulaştırmak.
Oriflame hayatları değiştiriyor. Siz de kendi hayatınızın değişmesini istiyorsanız bir yerden başlamalısınız. Ekibimize dahil olun. Gerçekten sizin de hayatınız değişsin, sizin de hayatınız güzelleşsin.